Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bizim YouTube'a kendimizi tanıtmamız gereken bir video. Yani ilk videomuz bu.
Evet.
Kardeşler T V olarak. İlk başta Gizem kendisini tanısın. Sonra ben öyle öyle devam ederiz.
Arkadaşlar benim adım Gizem. dokuz yaşındayım. Mart'ta on yaşıma gidiyor, giriyorum. Ee, ve Ağrı Hamur Seytanbey köyünde yaşıyoruz. Yani Ağrı Hamur'a bağlı Seytanbey köyünde yaşıyoruz. Seytanbey Ortaokulu'na gidiyorum. Tabii beşinci sınıfa gidiyorum. Taş, tanıştığıma da memnun oldum.
Arkadaşlar benim adım da Özlem Aydemir. Ee, haz-, e, iki bin on bir Haziran on dördünde doğdum. Haziran'da on üçüme gireceğim arkadaşlar. Seyitahmet Ortaokulu yedinci sınıfına gidiyorum. Ee, daha sonra arkadaşlar dediği gibi Seyitahmet köyünde yaşıyoruz. Ağrı'ya bağlı bir köyüz. Bir, e, ben voleybol takımındayım. Voleybol takımlarına gidiyoruz. Yani voleybol oyunlarına gidiyoruz sürekli böyle her ay her ay. Yani hayatta belki arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben bir şey söyleyeyim.
İkinci dönem belki voleybola tekrar gidebiliriz ve sizleri yanımıza götüreceğim. Beraber video çekeceğiz.
Arkadaşlar bir de bir şey daha da söyleyeceğim. Ben de ya bu sene e, gideceğim yani İlham kim gideceğim voleybol turnuvasına.
Voleybolla başladı arkadaşlar.
Ve benim telefonum var. Şu anda ondan çekebiliriz. Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar biz üç senedir, yaklaşık üç senedir voleybol turnuvalarına gidiyoruz. Tam tamına, e, bir dakika altı tane maça falan gitmişizdir belki. Bunların içinde erkekler de var, kızlar da var. E, hatta bizim takımımızdan iki kişi de arkadaşlar tenis maçına da gitti. O şekilde. Yani okulda böyle turnuvalara gidiş videoları, fa-, şeylerimiz falan var. Eğer arkadaşlar ikinci dönem dediğim gibi, e, evet ikinci dönem, ikinci dönem eğer arkadaşlar voleybol turnuvalarına gidersek sizi de yanımıza götüreceğiz.
Karne günü çekebiliriz. Ne isterseniz. Buna kesinlikle emin olun.
Arkadaşlar bir de şöyle Kardeşler T V olarak arkadaşlar sürekli böyle videolar, konuşarak videolar çekmeyeceğiz. Sadece böyle oyunlarla alakalı böyle güzel güzel videolar çekerek size paylaşacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ya yarın ya da öbür gün bekleyin. Bir oyun çekeceğiz. İlham kim çekeceğiz ama çok güzel olacak.
Belki arkadaşlar bu videodan hemen sonra bir video daha da atabiliriz. O
Hiç belli olmaz yani.
yani belli olmaz arkadaşlar.
Bizim kararımıza belli. Bir bakarsınız bir andan bir video gelir.
Evet arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bizi sevindirmek istiyorsanız abone olup ve like atmayı.
Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Böylece bize destek verirsiniz ve daha fazla video çekeriz.
Bay bay.
Görüşürüz.